Burası Weiden'a yakın Flossenbürg bölgesi. Arkamda gördüğünüz bina Yahudi esir kampının yönetim binası. Gardiyanların kaldığı bina burası. Garnizonun komutanı kaldığı yer burası. Bu esir kampında kalan Yahudiler bu şu tarafta yukarıda bir taş ocağı var. O taş ocağında çalıştırılan Yahudiler buradaki kamplarda tutuluyor, çalıştırılıyor ve işkence ediliyor. Kampın burada olmasının sebebi yukarıdaki taş ocağı. Oraya daha yakın olup oraya çalıştırmaya götürdükleri için kampı buraya yakın yapıyorlar. Genelde Almanya genelindeki bütün esir kampları mutlaka taş ocağı, kum ocağı tarzı yerlere yakın oluyordu. O şekilde konumlandırılıyordu. Şimdi birlikte kampın nasıl bir yer olduğuna gidip bakalım. Şu anda gördüğünüz bu tabelada buranın eski hali görünüyor. Buranın girişinde Arbeit macht frei, yani çalışmak özgürleştirir mottosuyla burada bu Yahudi esirleri ölünceye kadar çalıştırıyorlardı diyebilirim. O girişte tam olarak burası. Bu gördüğünüz alanlar o zamanın tarihindeki barakaların olduğu yerler. Yahudilerin kaldığı, Yahudilerin yaşadığı barakalar burada bu gördüğünüz alanlardaymış. Hepsinin şu anda ortadaki sabitlenen sütunu durmakta. Barakalar tarih içinde yıkılmış. Sadece Yahudiler değil, bunu da e, ek bilgi olarak vermek istiyorum. O zamanki şartlarda, o zamanki verilen kanunlarda sadece Yahudilere yönelik değil, aynı zamanda sakatlar, hastalar, hatta eşcinsellerin bile bu barakalarda saklandığı ya da daha doğrusu burada kaldığı ve çalıştırıldığı, burada bu barakalarda hapsedildiği. Bundan dolayıdır ki Almanlar, o zamanki Alman, Nazi Almanya'sından bahsediyorum tabii şu anki değil, Ari ırk peşinde oldukları için bu sakatları, hastaları e, buralarda ölesiye çalıştırmışlar.
Burada gördüğünüz yapı bu esir kampının hapishanesi. Yani dev bir hapishane içerisinde küçük bir hapishane gibi düşünün. Buraya sorunlu diyebileceğimiz tutsakları buradaki hücrelerde tutuluyormuş. Bütün hapishane baştan başaymış. Bu kısımlar yıkılmış. Hep burada küçük küçük hücrelerle buradan baştan sona doğru bir hapishane inşa etmişler. Buradaki hapishanede sadece esir kampında tutulan esirler değil, kendi içlerinde buradaki uygulanan şiddete, buradaki uygulanan katliama karşı duran Alman askerlerin de tutulduğuna dair e, bilgiler aldık. Onlar da burada hapsedilmişler, işkence edilmişler. Burası az önce bahsettiğimiz hapishanenin iç kısmı. Şu yerde hala zeminde hücrelerin sınırlarını görüyorsunuz. Buradaki bu hücrelerde tutsaklar, hapsedilmiş tutsaklar ve baş kaldıran Alman askerleri eziyete, işkenceye uğrayıp öldürülüyormuş. Burası da az önceki bahsettiğimiz o hapishanenin hücrelerinden bir tanesi, kalanları diyebiliriz. Oldukça küçük. Ee, kapısı hala aynı kapı, hiç değişmemiş. Buradan işte buradaki yatan esirin yemeği verilmekte. Bir de gözlem deliğini görmektesiniz. Yani burası kapandığında askerler buradan içeriği gözlemleyip yemeğini buradan veriyormuş. Örnek olarak kalmış son iki hücreden bir tanesi burası. Şu anda tam benim bulunduğum yerde hapishanenin hemen yanındaki bu duvarın önünde bin kişiden fazlanın kurşuna dizildiği söyleniyor. Burada kurşuna dizilenler arasında buradaki tutsaklar, karşı gelen askerler ve hatta buradaki bazı din adamları, görevliler buradaki bu işkenceye karşı gelmiş olup bundan dolayı burada e, kurşuna dizilmişler. Bunların dışında yine burada esir tutulan başka ülkelerden askerler de burada kurşuna dizilmişler. Onlarla ilgili e, anıtları da bu şekilde görebilirsiniz. Burada da az önce bahsettiğim o buradaki görev yapan askerler içerisinden buradaki işkenceye, buradaki bu e, insanlara yapılan insanlık dışı muameleye karşı gelen, bu yüzden dolayı da burada kurşuna dizilen askerlerin, din adamlarının ve hatta buradaki e, temizlik görevlerinin dahi e, anısına dikilen bir e, anıt.
tabla görebilirsiniz. Tarihi de burada. Şurada tam olarak öldürdükleri tarih e, yazmakta. Bu arkamda gördüğünüz ve yine çevrede olan yeşil alanda bir şeref mezarlığı yapılmış. Onlar adına burada e, törenler düzenleniyor zaman zaman. Her tarafta bu mezar taşlarını görebiliyoruz şu anda. Arkamda gördüğünüz buradaki bu esir kampının garnizon kulelerinden bir tanesi. Ve burada asıl dikkatimizi çeken şey garnizon kulesinden ziyade şuradaki tabelada okuyup da anladığımız daha doğrusu e, şurada bir çukur var. Bu çukurun içi aşağı kadar uzanıyor. Böylesine bir küçük bir tünel gibi düşünün. Burada e, cesetler e, küçük bir arabaya atılıyor ve raylı sistemle aşağı doğru e, gönderiliyor. Aşağıda ise ne olduğunu birazdan hep beraber göreceğiz. Az önce size e, garnizon kulesinin altında bir çukurdan bahsetmiştim. O garnizon kulesi burası. E, onun içindeki, yanındaki çukurdan e, bir tünel iniyor aşağı. O tünel tam olarak şu arkamdaki gördüğünüz e, küçük kulübede bitiyor. Bacası olan. E, gidip bakalım neymiş bu kulübe.
Garnizon Kulesi'nin yanındaki o çukurun devamı buradan e, bir kapıya ulaşıyor. Bu kapının devamında açık bir kapı bu tabii, kapalı bir kapı değil. E, raylı bir sistemle e, oradan atılan cesetler şu gördüğünüz artık üstü kapanmış zaman içerisinde. Şu e, yan taraftaki kulübenin içine düşüyor. Bu yan taraftaki kulübe ne diye soracak olursanız bakın bacasını da e, gösterelim size. E, büyük bir bacası var. Bu bacasını görmüş olduğunuz e, kulübedeki fırınlarda e, bu cesetlerin yakıldığını e, bilgisini aldık. İlgimizi çeken bir şey daha fark ettik. Burada bu gördüğünüz direklerin üzerinde e, eski fincan sistemi dediğimiz elektrik e, telleri bulunuyormuş. Yukarıdan aşağı kadar. Tepede lamba varmış. Bunun devamında ise buradaki tutsaklar kaçamasın diye, buradaki esirler, tutulan e, Yahudiler kaçamasın diye boylu boyunca bu direkler arasında elektrikli e, tellerin olduğu e, gördük. Gerçekten insan hayal edemiyor böyle bir şeyi. E, Amerikalılar buradaki kampı ele geçirip boşalttıktan sonra e, buradaki ölen tüm vatandaşları adına birçok ülkeden e, hükümetler buraya anıtlar e, dikti. Bakın burada mesela e, Litvanya hükümetinin e, diktiği iki bin dört yüz seksen vatandaşının hayatını kaybettiği için buraya e, diktiği anıtı görüyorsunuz. Burada yine Fransız hükümetinin buraya yerleştirdiği anıtı görüyorsunuz. Yine devamında e, Hollanda hükümetinin ve Polonya hükümetinin e, ölen vatandaşları için diktiği anıtları görebilirsiniz. Bunlar gibi yine başka noktalarda da başka ülkelerin anıtını görebiliyoruz. Burada bu kampta tam yedi Türk vatandaşının da e, kaldığı bilgisini aldık. Hatta bununla ilgili bir tane de küçük e, anıtsal bir şey göreceğiz birazdan. Yukarıdaki hapishanenin önündeki duvarda e, bin kişiden fazla insanın kurşuna dizilerek öldürüldüğünden bahsetmiştik. Oradaki kurşuna dizme vakası tek tek gerçekleşiyormuş. Ancak burada gördüğünüz alanda tam bu noktada buradaki e, tutsaklar toplu olarak kurşuna dizilmişler.
Bu yanımda gördüğünüz küçük piramidimsi yapının içinde Amerikalılar buraya e, ele geçirdikten sonra tam bu noktada binlerce insanın e, külleri, kemikleri, e, yanmış ceset parçalarının e, tamamen buraya yığılmış olarak Amerikalılar bulmuş. Bu şekilde de üstüne e, anıtsal bir toprak dökülmüş. Burası e, buradaki kampın içinde bulunan bir kilise. Bu kilisede de burada görev yapan askerler gelip Tanrı'ya dua edermiş, e, af dilerlermiş. Şu gördüğünüz rakamlar, bayrakların üstünde rakamlar var. Burada hayatını kaybeden e, milletlerden, bu milletlerden hayatını kaybeden insanların e, sayıları. Bazılarında az, bazılarında çok ama e, şu üst tarafta e, seçebiliyor musunuz bilmiyorum. Tam on sekiz milletten yetmiş üç bin iki yüz doksan altı kişi bu kampta hayatını kaybetmiş. Buradaki e, rakamlar da hangi milletten kaç kişinin kayıtlı olan bunlar daha bir de kayıtlı olmayanlar vardır mutlaka. Kayıtlı olan e, insanların hangi milletlerden kaç kişi olduğunu belirten küçük simgesel anıtlar diyebiliriz.
Bu gördüğünüz alan bu kampın e, banyolarının olduğu yer. Yukarıda borulardan su gelerekten burada e, tutsaklara banyo yaptırıyorlarmış. Ancak bir rivayete göre burada bu borulardan gaz verilerekten, yani buraları gaz odaları olarak kullanaraktan buradaki e, tutsakları, esirleri öldürdüklerine dair e, çok ciddi rivayetler var. Gördüğünüz bu haritada bu esir kampında hangi milletten e, kaç kişinin tutsak edildiğine dair sayılar, rakamlar verilmiş. Burada tabii ki bizim en çok ilgimizi çeken tam on dört Türk vatandaşının bu esir kampında esir tutulduğu bu haritadan anlaşılmakta. Diğer rakamların da ne kadar yüksek olduğunu görüyorsunuz. Artık savaşın sonuna doğru Almanya yenilgiyi kabullenmesine yakın bir süreçte bu kamplarda katliamlar başlıyor. Bir çocuk, adını buradan okuyorum, Jakub Zapmacha isimli bir çocuk şurada gördüğünüz tünele saklanıyor. Bu tünel buradan mutfağa bağlanıyor. Bu katliamlar boyunca bu çocuk bu tünelde saklanıyor ve hayatı kurtuluyor. Flossenbürg esir kampından size aktaracaklarımız bu kadar. Umarım elimden geldiğince burayı size anlatmaya çalışabilmişimdir. Burada çekilen acılar, binlerce hayatını kaybeden insanların anısına burada bir şeyler yapmaya çalıştım. Bir, bir daha asla dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey olmaması umuduyla izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer içerik hoşunuza gittiyse videonun altına bir yorum, bir beğeni atıp bir de abone olursanız çok sevinirim.